Allah'ı sevmeden, Allah'a candan yakın olmadan dünyaya rahat yok. İsterse denesin insanlar, Allah esirgesin. Mahveder Allah. Ve ediyor. Çok sıkılıyor insanlar. Dünyanın tadı tuzu kaçtı. Ekonomi yattı, sanat yattı, bilim yattı. İntiharlar arttı. İnsanlar için hayatın bir anlamı kalmadı. E kardeşim belanı arıyorsun. Sana bunca güzelliği sunan, bunca iyiliği sunan Allah'ı haşa hiç yerine korsan, e, o da senin canını yakar tabii ki. Tabii ki bereketi kaldırıyor. Şükredin, nimetimi artırayım diyor Allah. Lan sırf şükredeceksin, şükredeceksin. E, şükretmiyorum diyor. Nimetini yerim diyor. Nimetini kullanırım, seni kabul etmem diyor. E, bu nasıl bir ahlak bu? Allah meyveler, sebzeleri yaratacak. Arabalar yaratacak, evler yaratacak. Teknoloji yaratacak, televizyonlar, radyolar yaratacak. Adam hiçbiri beni ilgilendirmiyor, ben hepsini kullanırım, sahibi de beni ilgilendirmiyor diyor. E, o zaman işte intihar edecek şekilde canını yakar. Ve muazzam bir bunalıma düşersin. Haşa Cenab-ı Allah'la uğraşırlarsa Allah da onlarla uğraşıyor. Allah'a düşmanlık ederlerse Allah da onları eziyor. Allah'ın istediği en mükemmel akıllı olun, en iyi şekilde olun, en vicdanlı olun, şükredin, beni sevin, ben de sizi seveyim diyor Allah. Yani son derece makul, son derece güzel, son derece hoş bir teklif Cenab-ı Allah'tan. Zaten yaptığınızda hemen görürsünüz diyor Allah. Hayat kaliteniz artar diyor. Zeng, yani peşin görüyor. Yani hemen zenginlik, bereket geliyor. Mesela bak Avrupa ekonomik kriz kasıp kavuruyor. Allah'a bir dönseler Avrupa zibil gibi zengin olur. Amerika zibil gibi zengin olur. Orta Doğu zibil gibi zengin olur. Yok diyor, biz Allah'la uğraşacağız haşa. E ekonomiyi de bilemediğimiz bir nedenden e, kitledik diyorlar. E, yani bilemiyoruz, biz herhalde bir beceriksizlik yaptık, bir şey yaptık, kilitlendi diyor. Allah kilitliyor, Allah. Nasıl bilmesin, her şey senin gözünün önünde, Merkez Bankası senin elinde, paralar, dolarlar senin elinde, bütün ticaret senin elinde, bilmiyor olur musun? Biliyorsun. Kontrol edemediği metafizik bir gerekçeyle Allah yok ediyor.
Onun için geç kalmadan herkesin Allah'a dönmesi lazım. Allah'ı sevmesi lazım. İnsanlarda muazzam gaddarlığa eğilim var. Sevgisizliğe eğilim var. Halbuki bir de sevgi de zevkli. Niye sevgiden vazgeçtiklerini de anlamıyorum. Merhamet zevkli. Şefkat zevkli. Affedicilik zevkli. Cömertlik zevkli. Mesela birisine bir hediye alıyorsun mesela bir çocuğa. Nasıl seviniyor ya? Nasıl mutlu oluyor? Ne güzel oluyor.
Tabii.
Onun sevincini görmek değil mi?
Tabii hocam.
Gözleri parıldıyor. <laughs> Onun heyecanı bayağı eğlendirici.
Tabii.
Mesela bir hanıma güzel bir kıyafet alıyorsun. Güzel bir koku alıyorsun veya güzel bir takı alıyorsun. Ne kadar güzel mutlu oluyor, ne kadar sevindirici. Mesela bir fakirin evine yiyecek götürüyorsun. Yani adam hiç et yememiş, et götürüyorsun. Sebze, meyve, domates, biber falan bolca götürüyorsun. Bayağı mutlu oluyorlar. Gözlerinde müthiş bir mutluluk sevinci var. Sen onlardan on misli sen daha mutlu oluyorsun.
Tabii evet hocam.
Ya güzel olan her şeye şeytan insanlara karşı koy dedirtiyor. Karşı koydurtuyor. Mesela her şeyde kavgaya eğilimler. Her şeyi kavgayla halletme eğiliminde oluyor insanlar. Halbuki dünya o kadar büyük ki bütün dünyadaki insanlara bin kere yeter. Bak yüz kere demiyorum, bin kere yeter. Uçsuz bucaksız arazi, her yer bomboş ya. Bir tek kertenkeleler, kuşlar falan geziniyor. Her yer bomboş yani. <laughs> Dünyanın bütün arazileri boş. Çok nadir yerlerde şehirler var. Al bütün dünyayı kullan kardeşim. Kimse sana bir şey dediği yok. Boğuşmalar falan. Tesadüfen hiçbir şey olmayacağı belli oldu halde. Mesela gazeteciler çocuk gibi yine çıkmışlar. Tesadüfen şu oldu, bu oldu gazetelerde gurur yapıyorlar. Ya kardeşim işte hoşafınızı çıkarttım, daha ne oturup de, debeleniyorsunuz.
Evet hocam.
Biri çıkmış modern ailenin evrimi bilmem ne falan feşmekan. Öbürü bilmem ne başka bir şeyler. Bugün arabada geçen çocuklar anlattılar. Böyle Ankara döneri gibi. Habire kesiyorlar. <laughs> Yani ufak hatta civcivler yesin der gibi yani inşallah.